Selamünaleyküm arkadaşlar. Burada gördüğünüz sulama motoru. Şimdi suladıktan sonra yakıt değişimi ekleme ya da benzin bittiğinde stop ettiği zaman tekrar çalıştırdığınızda mesela su basmıyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Şimdi burada yakıt doldurduk. Bu çalıştırdığınızda şey basmaz. Eğer yüksekteyse mesela burası 15.000 metre gibi yüksek, kalın bir boru var burada 32'lik gibi. Ondan sonra buradaki kapağı açın. Şöyle motora gelmeyecek şekilde açarsınız. Ama çok batırdık hep. <coughs> Neyse, suyun basıncı düştü. Neyse ki. Ama her yerimiz Evet, şimdi bu kapağı kapatırsınız böylece basıncını düşürdükten. Evet, önce perdelemek gerekiyordu burayı. Yani bir naylon bir şey arasında koyup da suyun basıncını aldıktan sonra işte kapağı kapatır çalıştırırsınız, böylece su basmış olur. Şimdi çalıştıralım. Benzin pompalayalım. Bakalım şimdi. İşte su basıyor gördüğünüz gibi. Böylece suyu bastırmış olduk. Yani boruda su varken, doluyken çalıştığında suyu basmıyor. Duran mesela kaygan çamurda duran araç bir anda kalkmıyor. Ama geriden verdiğin zaman kalkıyor. Aynı misalde budur.